Son beş dakika.
Son beş dakikamız varmış. O halde Cenk Bey isterseniz hı, ne dersiniz?
O zaman son bir haber derim Erdem Bey. Ha? Nasıl buldunuz bu fikrimi?
Ee, <laughs> gerçekten güzel bir fikir diye düşünüyorum. O halde bu dördüncü haberimizi atlayıp Saldırgan Teyzelerin Dehşeti başlıklı haberimizi e, girmek istiyorum sevgili reji. İzleyelim.
Sen doldurttun. Ha Allah Allah.
Duralım. Ee, baştan hamleyi bir daha görebilir miyiz? <laughs> Cenk Bey dikkat ederseniz teyzelerimizin elinde saldırmada kullandıkları hepsinde e, aşağı yukarı benzer cihazlar var.
Evet, e, güğüm savaşı.
Gürz diyorsunuz. İzleyelim.
Sen doldurttun. Ha Allah Allah. Yeter faydalı.
Evet duralım. Bu iki teyze aynı takımdan çünkü silahları aynı Cenk Bey gördüğünüz gibi.
Evet.
<laughs> En başa mı alalım Cenk Bey?
Bir başa alabilir miyiz? Aha.
En başa alabilir miyiz reji?
Burada e, bu teyzemizin olayla pek alakası yok ya da bir e, power shutdown olayına girmiş kendisi.
Ee, sistem halt diyorsunuz.
Aha.
Ee, olabilir. İzleyelim. <laughs>
Bakın kavga sürerken zira kendisi cikletini çiğnemeyi sürdürüyor.
Yeter faydalı. Koca karı insaf vermiyor mu? Tövbe yarabbim. Tövbe.
Susuzluktan kırılıyoruz. Çamaşırhaneye varıyoruz, su yok. Çeşmeye varıyoruz, su yok. Kadınlar böyle birbirine giriyorlar, saç baş. Mal maşat, aa, görüyorsunuz ağırları. Etrafta kadınlar, kızları görüyorsunuz. Ev varıyoruz, adamlardan dayak yiyoruz, yemeği yak, yakıyoruz.
Duralım. <laughs> Evet, evde e, adamlardan dayak yiyip dışarıda da kadınlardan dayak yerler. Yani hayat böyle geçiyor sevgili izleyiciler. Neredeyim? Dışarıdayım. O halde kadınlardan dayak yemem lazım falan diye.
Evdeyim o halde e, evde mi ben kadınlardan da he, adamlardan şeklinde bir bilmiyorum yani adamdan dayak yiyoruz dese ama çoğul konuştu sanırım.
Adamlardan. Evde hangi adamlardan dayak yiyor Cenk Bey? Demek ki ama demek ki ne kadar e, esrarengiz bir yer Cenk Bey. Evde dayak atan adamlar var ve dışarı çıkıyorsunuz bu sefer dayak atan kadınlar var.
Evet.
Gerçekten bir F R P oyunu gibi Cenk Bey, affedersiniz.
Aynen öyle Erdem Bey.
<laughs> İzleyelim.
Birbirimizden dövüşüyoruz öyle. Çıkma mı dövüyorlar? Yemekler yanıyor, harallar mı? Gidin de bakın bir. Olan yaktım sütümü, aşımı. Yandı, çeşmede su bekleyeceğim dedi.
Duralım. Cenk Bey çeşmede su bekleyeceğiz diye e, evde sütü aşı yaktık diyor e, teyzemiz.
Evet.
Halbuki e, önce suyu bekleyip sonra gidip ya da altını kapatıp şey yapsa, sonra eve gidince tekrar altını yaksa böyle bir şey olmaz ve yanmadığı için de akşam e, adamlardan dayak yeme olayı gerçekleşmez diye düşünüyorum Cenk.
Altını kapatsa. Evet. Evet, gerçekten e, zor gibi gözüken bir problemi anında çözerek halkımıza yardımcı oldunuz Erdem Bey.
Teşekkür ederim.
Fakat şu var, burada bir e, haksızlık durumu söz konusu. Zira bazı teyzelerimiz evde ve e, piyasada buldukları bütün damaç analar ve bidon sistemleriyle oraya gelmişler.
Damacanalarımız, evet.
Herkesin eşit miktarda su alması gerekir diye düşünüyorum.
Evet, e, zira şu teyzemiz bir kovayla gelmişken arkasındaki teyzemizi bekleyen, e, onun arkasındaki yandı demek istiyorum.
Evet.
Kendisi seksen tane kovayla buraya gelmiş ve o doldurana kadar da su biter diye düşünüyorum Cenk Bey.
O su biter mi Erdem Bey?
Biter tabii ya, sonuçta dağdaki karın da belli bir haddi hesabı var, affedersiniz.
Güzel konuştunuz.
E, bu, bu arada olayımız Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesine bağlı Çam, e, Çambeyli köyünde gerçekleşiyor sevgili izleyiciler. İzleyelim.
Su yok. Çeşmelerden böyle nöbetine su alıyoruz.
Duralım. Cenk Bey abimizin e, bıyığını e, bilmem inceleme fırsatı buldunuz mu?
Oldukça e, üzerinde vakit harcanmış ve emek verilmiş bir büyük Erdem Bey.
<laughs> Tabii evde su olmayınca, e, susuz tıraş olunca ne yapsın? Saatlerce bıyıkla oynama e, ihtiyacı hissediyor. Başka türlü vakit geçmiyor diyorsun.
Evet. Yeter ki sonra etrafa döktüğü kılları toplasın Erdem Bey.
<laughs> İzleyelim.
O her evde olur efendim. Şimdi dövüşme, dövüşmedik ev olmaz.
Bu evde dövenlerden biri kendisi.
E, demek ki dövüşmedik ev olmuyor. E, Afyonkarahisar'a gidecek olan e, yabancı dostlarımıza dikkat etmelerini düşünüyoruz. Orada herhangi bir evde kalmasınlar. Çünkü dövüş eksik olmuyor değil mi Cenk?
Evet ama yabancı dostumuz derken yani yabancı ise bizim nasıl dostumuz olur onu size sormak isterim.
<laughs> Afyonkarahisar'ın yabancısı mesela. Ben Afyonkarahisar'ın yabancısı bir insanım Cenk Bey. Siz de öyle bildiğim kadarıyla.
Teşekkür ederim, sağ olun ama yani bu susuzluk olgusu biliyorsunuz birkaç ay sonra benim de sizin ağzınızı burnunuzu kırmama sebebiyet verecek hale gelebilir yani.
Gelebilir diyorsunuz ama e, önemli değil. Ben hiç önemsemiyorum bu olayı Cenk Bey. Çünkü sizin daha benim ağzımı burnumu kırdığınız görülmemiştir diye düşünüyorum. Sürekli dayağı yer oturursunuz aşağı.
İşte o yüzden bir ilk... Aa, öyle mi?
Tabii.
Ha, tamam.
<laughs> Evet sevgili izleyiciler, bugün de bir Hötk programının sonuna geldik. Ee, sevgili rejimize bir kez daha danışalım. Programımız nihayete erdi mi? Ermiş, evet. Ee, yarın yani sevgili pazar gününde yine birbirinden ilginç ve birbirinden eğlenceli haberlerle tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Ben Deniz, neydi Cenk Bey o adamın adı? <laughs> Cenk Bey, Cenk Bey.
Tamam Erdem Bey, kapattık, gidiyoruz.
Ha.